Haberturk.com'dan hepinize merhabalar. Ben İrem Kuşoğlu Görgü. Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan kriz bildiğiniz üzere son dönemde dünya basınını oldukça meşgul eden bir konu. Bununla birlikte en çok tartışma yaratan konulardan birisi de bu savaşın çıkıp çıkmayacağı üzerine. Ancak bununla birlikte özellikle son dönemlerde Avrupa ülkeleri arasında bu konuda yaşanan fikir ayrılıkları Rusya'nın asıl amacının işgal değil, aynı zamanda bununla birlikte Avrupa ve NATO'yu bölmek olabileceği konusunda konuşuluyor. Biz de bu konudaki merak edilenleri Moskova'da da uzun yıllar görev yapmış gazeteci Cenk Başlamış'a soracağız. Merhabalar Cenk Bey.
Merhaba.
Az önce de değindiğim gibi son dönemlerde savaşın çıkıp çıkmayacağından öte Washington Post'ta da New York Times'ta da sıklıkla gördüğümüz bir analiz var. Bu da Rusya'nın Ukrayna işgalindeki aslında asıl amacının Avrupa ülkelerini ve NATO'yu böleceği ya da parçalayacağı asıl hedefinin bu olduğu üzerine. Rusya'nın bu olaydaki, krizdeki asıl amacı gerçekten de Avrupa'yı bölmek mi?
Şimdi Rus diplomasinin bir özelliği var. Böyle özellikle kriz durumlarında mümkün olduğu kadar bir taşla birkaç kuş vurmaya çalışıyor. Şimdi işin Ukrayna ile ilgili boyutu var ki Rusya açısından gerçekten çok önemli. Yani ben ölüm kalım meselesi olarak görüyorum Rusya'nın bu konuya bakışını. Diğer taraftan Rusya'nın uzun zamandır aslında bir taktik olarak Avrupa içinde, Avrupa Birliği içinde görüş ayrılığı yaratmaya çalıştığını, işte Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında bir sorun yaratmaya çalıştığını, bu zaten Rusya'nın bilinen bir taktik, uzun süredir uyguladığı bir taktik. İşte bu krizde de benzer bir çaba içine giriyor. Belki hani ilerleyen dakikalarda konuşuruz bu Rusya'ya uygulanan Batı yaptırımları konusu. Şöyle bir gerçek var. Tamam hani Rusya zarar görüyor da Avrupa ülkeleri de, Avrupa Birliği'ne üye bazı ülkeler de bundan zarar görüyor. İşte onlar da bir taraftan Washington'ın baskısı altındalar. Washington'da özellikle işte bu Trump döneminde kopan ilişkileri onarmaya çalışıyor. Yeniden liderlik yapmaya çalışıyor. Ama sonuç olarak bazı Avrupa ülkeleri, işte bunun içinde Almanya'sı var, Fransa'sı var, İtalya'sı var. Bunlar Rusya'ya uygulanan yaptırımlardan zarar gören ülkeler. Dolayısıyla hani Rusya da tabii bunları görüyor ve bu görüş ayrılığına oynuyor aynı zamanda bu kriz sırasında.
Yaptırımlara değindiniz. Biraz da onunla alakalı aslında sormak istiyorum. Özellikle bu hafta sonu Münih'teki güvenlik konferansında Amerika Başkan Yardımcısı Kamala Harris olası bir işgal durumunda Rusya'nın daha önce hiç görülmeyeceği kadar büyük bir ekonomik yaptırıma maruz kalacağını söyledi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy de sonrasında bu yaptırımların eğer işgalden sonra zaten olursa hiçbir anlamı kalmayacağını söylüyor. Yani sürekli olarak bir ekonomik yaptırım üzerinden bir konuşmalar dönüyor. Bu ekonomik yaptırımlar Rusya'yı gerçekten durdurabilir mi bu noktadan sonra ya da daha önce biz böyle örnekler gördük mü?
Yani şimdi bu ekonomik yaptırımlar konuşulunca beni bir <laughs> gülümseme tutuyor. Eminim ki Kremlin'dekiler de aynı şekilde gülümsüyorlardır, gülüyorlardır. Neden diyeceksiniz? Şundan dolayı. Yani birincisi, şimdi her şeyi bir kenara bırakalım. Güçlü, büyük ve iddialı bir ülkeyi siz ekonomik yaptırımla tehdit edip durduramazsınız. Yani bunu bir kenara koyalım birincisi. İkincisi, doğrudur. Yani Rusya şimdiye kadar olan yaptırımlardan zarar görmüştür. Zarar görmüştür ama bu hiçbir zaman hiçbir konuda Rusya'yı durduramaz. Üstelik bu yaptırımların Rusya açısından şöyle olumlu bir yönü de var. Kırım'ın ilhak edilmesinden sonra uygulamaya başlanan yaptırımlar Rusya'nın kendi evini böyle çekip çevirmeye, ortalığı toparlamaya çalışması için fırsat da oldu. Son zamanlarda hepimiz görüyoruz, bu örnek olarak söylüyorum, Rusya tarımındaki gelişmeyi. Bunlar hep aslında Rusya'nın yaptırımlarla karşı karşıya kalması sonucu kendi başının çaresine bakmaya, kendi ayakları üzerinde doğrulmaya iten şeyler. Şimdi bunların hepsi doğru. Ayrıca bir konu var. Neden yaptırımların etkisiz olacağı konusunda. Şimdi bu yaptırımlar belki öyle ya da böyle sonuç olarak Rus halkına zarar verecektir. Fakat zarar vermeyeceği bir kesim var ki tam da aslında bu yaptırımların hedef aldığı kitle. Yani Rusya'yı yöneten insanlar. Çünkü bu yaptırımlar Rusya'yı yönetenlere halka dönüp bakın görüyor musunuz? Bizim içinde bulunduğumuz özellikle ekonomik sorunların sorumlusu onlar. Bize bu yaptırımları uyguluyorlar. Dolayısıyla biz de bugün bu sıkıntıları yaşıyoruz deme imkanına kavuşuyorlar. Dolayısıyla bunu çok güzel bir iç politika malzemesi olarak kullanıyorlar.
Teşekkür ederim. Bir de bu bilgi kirliliği üzerinden de size sormak istiyorum. Yani Amerika sürekli olarak bir tarih veriyor. Rusya sürekli böyle bir şeyin gerçekleşmeyeceğini söylüyor. Yani bu bilgi kirliliği var olan bir şey, yani bu bilgi kirliliği kasıtlı mı aslında? Biraz da onu sormak istiyorum size.
Ya aslında yani burada Başından beri böyle çok zikzak çizmeden aynı çizgide giden Rusya. Yani Rusya hep başından beri hep aynı şeyi söylüyor. Şimdi Batı başkentlerine, işte Batı medyasına baktığımız zaman hani şu anda Rusya girdi girecek havası yaratıyorlar. Şimdi burada benim aldığım kadarıyla bir işte o korktuğumuz gerçek anlamda fiili savaşın dışında bir de diplomatik enformasyon savaşı var. Hani böyle boksörlerin birbirlerini yoklaması gibi aslında hani devirmeye ya da zarar vermeye amaçlayan değil de bir tartmak amacıyla atılan ilk yumruklar vardı. Biraz da ona benziyor. Şimdi konunun şöyle bir boyutu var. Yani Batı neden bunu yapıyor kısmında. Şimdi Rusya aslında bu meselede bir açmaza girmiş durumda. Şundan dolayı bir açmazla karşı karşıya. Birincisi, bu Ukrayna meselesine ölüm kalım meselesi gözüyle bakıyor. Yani tabii biz Ukrayna krizi diye konuşuyoruz ama aslında bu Rusya ile Batı arasındaki bir kriz ve bana hani tek bir cümlede olanları özetle deseniz ben şu cevabı veririm. Batı ya da NATO Rusya'yı kendi sınırları içinde kalmaya mahkum etmek istiyor. Rusya da buna karşı çıkıyor. Bunu engellemeye çalışıyor. Yani burada aslında Ukrayna falan yok. Ukrayna maalesef işin ayrıntısı durumunda kalıyor. Şimdi Rusya Batı'nın böyle kendi sınırlarına hani neredeyse bakınca görecek kadar yaklaşmasından son derece rahatsız. Yani rahatsız da aslında yumuşak bir ifade. Korkuyor. Gerçekten Rusya dehşete kapılıyor. Bu nedenle işte kendisini köşeye sıkıştırılmış, boğmak istiyorlar Batı tarafından hissine kapılıyor. Şimdi bu Rusya'nın düşüncesini ve politikasını etkileyen bir durum. Yani Rusya'da biraz panik hali var bu anlamda. Şimdi diğer cephede şu var. Rusya, bunu da söylüyorlar zaten, işte girdi girecek meselesinde Rusya Batı'nın kendisini orada bir tuzağa çektiğini, bir savaşa sürüklemek istediğini düşünüyor ve buna göre bir tutum alıyor. Şimdi bir tarafta rasyonel olarak bir tuzağa çekildiğini görüyor ama diğer taraftan duygusal olarak bir şeyler yapma ihtiyacı hissediyor NATO'nun bu kadar yaklaşmasından dolayı. Belki hani Rusya'nın bu zayıf karnına oynamak için, bu korku duygusunu oynamak için bu bilgi kirliliği yayılıyor özellikle.
Bir de Türkiye kısmını da sormak istiyorum size. Şimdi Türkiye'nin Ukrayna'yla da iyi bir ilişkileri var. Aynı şekilde Rusya'yla da ilişkileri iyi.
Olası bir savaş durumunda ya da bu gerginliğin daha da ilerlemesi, tırmanması durumunda ikili ilişkilerde bu Türkiye'yi nasıl etkileyebilir?
Ya tabii şimdi bu Türkiye'nin nasıl bir tutum alacağına bağlı. Hani şimdi önce basit yoldan gidelim. Bir tarafta Türkiye, Rusya. İşte geçenlerde belli oldu. Ticaret hacmi sanıyorum 33 milyar dolar 2021 rakamı. Ukrayna'dan çok emin değilim. Ona bakmam lazım ama tahmin ediyorum yani 7 milyar dolar civarında bir hacim olması lazım. Ama yani para her şey değil. Şimdi siz terazinin bir kefesine Rusya'yı koyun, jeopolitik ağırlığı anlamında Rusya'yı koyun, diğer tarafta Ukrayna'yı koyun. Yani burada cevap belli, hangi tarafın böyle çok ağır çektiği çok belli. Şimdi her şey dışında hani Rusya gibi ülkeler karşınıza almamanız gereken ülkeler. Yani bizim başımızdan bir olay geçti. Bu 2014 yılındaki uçak krizini hatırlayacaksınız. Oradan sonra yaşananlar işte Rusya'nın Türkiye'ye ambargo uygulaması, turist gitmesini engellemesi falan İsmet İnönü'ye atfedilen bir laf vardır. İşte büyük devletlerle ilişkiler ayı ile yatağa girmeye benzer diye. Dolayısıyla yani bizim illa bir tarafı seçmemiz gerekmiyor. Yani istemiyoruz ama hani bir savaş çıktı durumunda. Yani Rusya karşınıza almamanız gereken bir ülkedir. Buradan Ukrayna'yı karşımıza alalım anlamı çıkmaz tabii. Ama hani dengeli olmak lazım. Ayrıca Rusya ile zaten çok fazla işbirliği alanımız var. Biz onlara, onlar da bize bağımlı bir sürü konuda.
Bir de çok yakın zamanda Kremlin'den de açıklama geldi. Putin'le Biden görüşmesi hakkında her an gerçekleşebileceği üzerine. Bu tür görüşmelerden sonuç çıkabilir mi? Daha doğrusu yani Putin belirli standartlarda bu konularda taviz verecek bir lider mi? Siz bir sonuç çıkabileceğini tahmin ediyor musunuz?
Şimdi yani en kötü görüşme öyle derler. En kötü görüşme hiç görüşmemekten iyidir. Hani bu kadar işte neredeyse 200 bine yakın askerin sınırda toplandığı, silahların yığıldığı bir yerdeki en tehlikeli şey bir provokasyon yapılması. Dolayısıyla hani Rusya'nın belki Ukrayna'yı işgal etmek diye bir gerçek düşüncesi olmasa bile olaylar o şekilde gelişir ki Rusya müdahale etmek durumunda kalır. Yani tabii ki görüşmek iyidir ama hani Rusya'nın kırmızı çizgileri belli bu konuda. İşte ne diyor?
Ukrayna'nın doğusunda o Minsk anlaşmalarına uyulmasını istiyor. Bir. İkincisi Ukrayna'nın NATO'ya kesinlikle üye olmaması gerektiğini söylüyor. Bunun dışında bir takım talepleri var yine Doğu Avrupa'daki NATO güçleriyle ilgili. Hani bunlar ama hani o pazarlığı yüksek tutmak için Rusya'nın yaptığı şey. Bunlar olmayacak şeyler. Yani bu konuda Rusya bence somut olarak bir geri adım beklemiyor ama hani burada sanki Ukrayna'ya düşüyor iş. Yani NATO üyeliği konusunda vazgeçebileceği ya da vazgeçtiği yolundaki bir açıklama tansiyonu hemen düşürecektir. Yani ben Rusya'nın geri adım atabileceği bir konu şu anda göremiyorum.